Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün koronaya karşı önlemlerimle ilgili ikinci videomu çekiyorum. Burada birinci videomuzda bağışıklığı güçlendiren takviye ilaçlardan bahsetmiştik. Şimdi bugün burada doğal yiyeceklerden bahsedeceğiz. İlk olarak iğde ile başlamak istiyorum. Bu iğde kurusu çocukluğumuzdan hatırlarsanız ağaçlardan yerdik bunları tırmanıp. Bu iğde kurusunun çok önemli bir özelliği var. Özellikle de son günlerde yaşadığımız bu olumsuzluklardan dolayı. İğde kurusu kuru öksürüğe karşı birebir olduğunu söylüyorlar. Hatta internette de bununla ilgili araştırma yapabilirsiniz. Kuru öksürük için oldukça faydalı bir besin. Bunun dışında tabii ki güneşte kurutulduğu için bunların hepsi, buradakilerin hepsi mesela şöyle göstermek istiyorum, kuru kayısı. Hatta göreceksiniz oldukça organik. İşte dut kurusu, içerisinde böyle kara dutlar da var. Ceviz ve badem tamamen doğal olarak kavrulmamış yaş şekilde. Burada bir kuru erik var. Evet, incir ve de üzüm. Bunların hepsi güneşte doğal ortamda kurutulduğu için aynı zamanda D vitamini açısından çok yüksek ama sadece D vitamini değil, kuru meyvelerin çoğunda vitamin ve mineral değerleri oldukça yüksek. Yani bunları yaşken tükettiğinizde aldığınız vitaminlerin kuru olarak tükettiğinizde katladığını düşünebilirsiniz.